Evet arkadaşlar, bugün boyadığımız malzemeler ral dokuz bin beş mat, albert genau yedi bin yirmi bir mat, yedi bin on altı tekstüre. Bunları bugün güzelce boyadık. Gördüğünüz gibi şu an fırından çıkıyor. Şöyle yakından da göstereyim. C altmış alüminyum profil, ısı yalıtımlı, ortası contalı profil ve motor kapağı boyadık arkadaşlar. Giyotin otomatik motor kutusu yedi bin on altı tekstüre, menfez boyadık. ral dokuz bin beş mat siyah. Bu şekilde elimizden geldiğince güzelce boyadık ve şu an müşterilerimize teslim edeceğiz. Birazdan soğusun. Paketlemesini de yapalım. Gördüğünüz gibi bir de öbür taraftan göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu albert genau rengi, metalik antrasit. Bu da giyotin motor kutusu. Öbür tarafta da gösterdik. Ve bunlar da menfez arkadaşlar. Böyle kısa bir video olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımızı tüm dostlarınızla paylaşın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgi ve selamlarla.